Ne demek kibirlenmek? Sen orada hiçbir kaynaktan bilmiyorsun. Hiçbir kaynağın yok. Duyumların kanaatinle bence şöyledir demeye kalktığın zaman iflas ettiğin andır o senin. Bu kibirden kaynaklan. Bilmiyorum demek orada sana eziklik geliyor. Adam beni alim yerine koydu. Ben şimdi fetva ehli ben değilim diyemiyorum. Fetvaları ilim sahiplerine soruyorum, erbabına soruyorum diyemiyor. Bunu söylerse adam gibi adam demek. Ama fetva vermeye kalkıyorsa çuvalladığı, ayağının kaydığı, yuvarlandığı andır o an. Ben akıllıyım, zekiyim deyip de ameliyat yapamam ki. O ayrı bir branştır. Her doktor ameliyat yapamıyor değil mi? Dahiliye doktoru ameliyat yapmıyor. Cerrah yapıyor ameliyatı. E kardeşim haram helal demek senin haddine mi? Ben hoca efendilerden öyle duydum. Sallama kardeşim ya. Ne sallıyorsun ya? Böyle bir yetkin yok, böyle bir hakkın da yok. İslam'a haksızlık yaparsın, ilme saygısızlık yaparsın. Alim değilken alimlik taslarsın. Doktor değilken, cerrah değilken ameliyat yapmaya kalkmış olursun. Yanlıştır bu.